Evet hayatım, şimdi sen ev işi sıralayacaksın bize.
Aynen, bu yer süpürme herhalde.
Sırala bakalım. Kaç olsun?
Bunu sen yaptığın için bunu dört diyorum.
Yani sevdiğin işe göre sırala. Bana öneriyorum.
Ütü yani altı.
Hiçbir iş sevmediği için bulaşık.
<laughs> Bulaşıkları makine yıkıyor. <laughs> İki. <laughs>
Elle yıkamaydı o ama o. Koltuk silme.
Koltuk silmek daha önce yapmadım.
On.
<laughs> Sekiz.
Gülücü.
<laughs> Cam silmeyi severim ama silmem. <laughs>
Ne salak bir liste oldu bu.
Beş. Klozet temizliği. Bak bunu severim. Neden? Çünkü temiz tuvalet.
Ha, temizlemeyi seviyorsun.
Temiz. Evet.
Yani sen bir nevi
Tuvalet temizlemeyi seviyorum gerçekten. Çünkü oranın hijyenik olması benim için önemli. Bu ne? Balkon. Aa, bu güzel.
balkon yıkama. Çok güzel iş. Bunu ben de severim.
İlk, ilk üçe girdi.
Balkon candır. Durup dururken temizlerim balkon.
Yer silmek. Buna da yedi verelim. dokuz onu çok merak ediyorum. Bu ne?
Ha ya,
Nevresim değişikliği. Gerçekten çok hiç sevmiyorum yorganı.
ona güzel bir şey gelecek.
Yer silmek. Bir şey söyleyeyim mi?
Versin.
on numara bir liste oldu. Ay atamadım. Çok iyi.
Tamam, nasıl on numara? Baksana birinci sırada tuvalet temizliği var ya.
Ama ben seviyorum tuvaleti.
Yani bok temizlemek nasıl çok güzel olabilir ben onu.
<laughs> Ya oranın temiz olması, hijyenik olması benim için önemli. Seviyorum ben.